Şu ileriye gel meydana gel abi, bütün dükkan benim gel. Benim dükkanım burada gel.
Abi bütün dükkan diyorsun, bana müdahale ediliyor şu an ya. Şu an bak sesim kesiliyor arkadaşlar. Ya ben orada polis müdahalesi var. Orada eylem yapıyoruz zannediyorlar. Abi niye müdahale ediyorsun ya?
Burada bizim ekmeğimizden oluyoruz abi.
Abi hangi dükkan diyorum gözü?
Hepsi benim abi benim.
Hep senin. Bu Şirin, bu sokak senin mi abi? Abi bir şey söyleyeyim. Oraya gidelim. Gitmeyelim değil. Orada da müsaade etmiyorlar ki. Polisi mi aradınız abi?
MHP bu ülkeyi sokaktan topladı. Ülkeyi teslim etmiştiniz FETÖ'ye. Bu ülkenin sahibi Tayyip Erdoğan falan değil.
Olan pahalılıklar karşısında siz sadece hükümeti mi suçluyorsunuz? Sen fakirdin de zenginleşti mi beyefendi?
Geçen hafta yaptılar, bir şey demedin.
Allah selamet versin.
Demedin yani.
Hakkına bir şey deme ama ses burada bizi rahatsız.
Vodafone.
Bak yayınlamıyorlar. Türkiye ne halde?
Biz yayınlıyoruz işte. Bu görevi biz yapıyoruz abi.
Alakası yok, ben AK Parti. Halkın sorunlarını dile getiriyoruz. Bu basın olmasa şimdi senin sorunun.
Evet.
O adamdan başka bu ülkeyi şu anda yönetecek adam yok. Var mı?
Neden yok abi? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'yiz.
Yok. Bilgi, birikim, gençlikten gelme yok. Bir tane göstersene bak kim var? Şu anki mevcut sistemde kim var? Bir tane göster.
Ama abi niye? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ne yok mu Tayyip Erdoğan?
Abi kim var kim? Abi şu sistemde yok. Şu sistem yok abi işte.
Neden yok abi?
Sistem izin vermiyor. Sistem izin vermiyor. Sistem izin vermiyor.
Yok yok, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz diyorum.
Tam Recep Tayyip Erdoğan'dan şu sistemde bak önümüzdeki yapılacaklardan bu projeleri yürütecek başka bir sistem eleman adam yok.
Hani
Yok abi.
abi peki denesek biz 85 milyon insanız.
Denesek mi? 100 yıl, son 80 yıldır denemedik mi? Koalisyon hükümetlerini denemedik mi? 80 yılda geçmişte denemedik mi?
Ama hep sağ partiler yönetti.
Tamam. Tamam ne yaptı?
Turgut Özal olsun, Süleyman Demirel, bu kadın kimdi?
Tamam ne yaptılar? Nereye kadar geldiler?
Tansu Çiller, hep bunlar sağ parti değil miydi? Sağ merkez parti.
Abi sağa ben sola ayırmıyorum ki.
Ama. Yani başarılı olabilirler mi?
Abi sağa sol ayırdım mı? Abi sağa sol ayırmadım ben. Bak dikkatini çekerim. Ben ayrım yapmadım.
Yok hani sol partiler hiç fazla deneme, bir Ecevit'i denedik abi.
Abi bize bak koalisyon hükümeti 80 yıldır bize yaramadı. Geldi Özal geldi. Bazı yanlışları oldu. Olmadı demiyorum. Şu anda bu adamdan başka ülkeyi yönetecek şu sistemde adam yok.
Peki abi.
Çıkma.
Adam bizi düşünüyor mu? Tamam bir saniye, tamam düşün. Tamam dur dur. Sigaraya bir saniye.
Gel amca burada konuş, buyur.
Hani bizi düşünüyor ya.
Buyur abi.
Sigaraya zam yaptı. Millet içmesin diye bizi düşünüyor.
Gel. Şöyle gel amca, yanıma gel, yanıma.
84 milyon Türkiye'de herkes öldü. Bir Recep Tayyip Erdoğan Bey olmasa bu ülke batacak mı? Dinle.
Bir şey anla.
Hep sen konuş, ben konuşayım.
Bak tamam bir şey diyeyim.
Koalisyon hükümeti değil mi?
Bu şu hangi hüküm? Yok. Hükümet hükümeti değil.
Koalisyon ortağı var.
Ülkeyi böldüler abi sen.
5 tane ortağı var.
Kimin? Kim nerede beş tane?
Bu millet Atatürkler çıkarmış.
Açalım.
MHP mi ülkeyi yönetiyor? Abi yapma Allah aşkına ya. Neyi MHP yönetiyor?
Şu anda AK Parti'ye laf at.
MHP sokaktan topladı bu ülkeyi. Ülkeyi teslim etmiştiniz FETÖ'ye. MHP bu ülkeyi sokaktan topladı.
Hala bu iktidar diyorsun.
Bu ülkenin sahipleri var.
Hala bu iktidar.
Bu ülkenin sahibi Tayyip Erdoğan filan değil.
Bu ülkenin sahibi bizleriz, bizler.
Abi ileri tamam bizleriz zaten, biz onu inkar ediyor muyuz?
He, biziz, biz.
Herhalde bizleriz Allah aşkına.
Diyorsun ki bir müddet diyorsun
He, bu ülkenin sahibi biziz, sensin, benim.
Tamam onda bir itiraz ediyor muyum?
Millet yani vatandaşlar, halk, evet.
ki bir
Yok.
Bir adam ağzından çıkan kanun
müddet daha değişmemesi lazım.
Aynen öyle diyorum.
Peki abi Allah gecinden versin. Ölse mesela Recep Tayyip Bey vefat etse yani.
Ha, ne olacak?
Hani batar mıyız, biter miyiz?
Battık mı? Battık mı?
Onu geri mi gideriz?
Geri gideriz. Aynen.
Hiçbir yere gitmeyiz. Daha ileri gideriz, daha ileri. Bu milletin genleri.
Geri gideriz.
Dolar. Dolar ileriye.
Abi petrol de ileriye gidiyor, dolar da ileri gidiyor.
Peki abi dolar
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Buyur.
Olan pahalılıklar karşısında siz sadece hükümeti mi suçluyorsunuz? Mazot yükseldi, dolar yükseldi, altın yükseldi, patates yükseldi, soğan yükseldi. Siz hükümeti mi suçluyorsunuz sadece?
Peki abi kim sebep olacak? Bizi o yönetiyor ama.
Tamam da bunun suçlusu hükümet mi?
Hayır, yöneticilerimiz bizim.
Tamam da bunun suçlusu hükümet mi?
Devletimizi yöneten kimse onu.
Tamam da serbest piyasa var, bu ezelinden beri var.
Bir şey var ama.
Ben sadece şunu söylüyorum. Sen fakirdin de zenginleştin mi beyefendi?
Onlar da var tabii ki o yanlış. Özal'ın zamanında başlamış.
Sen fakirdin de zenginleştin mi, zengin miydin de fakirleştin mi? Bu ezelinden beri böyle geldi, böyle devam ediyor.
Ama zengindik, fakirleşti diyorlar abi, battık diyorlar, dükkanları indirdik.
Böyle devam ediyor beyefendi. Hiç kimse fakirleşmedi. Türkiye Cumhuriyeti iş dolu.
Her taraf.
Millet iş beğenmiyor, iş, ortalık iş dolu.
İçme mi?
Kimse yalandan yere konuşmasın.
Bir de şunu çok iyi anlayalım.
Ortalık iş dolu.
Biz gelişmiş ülke değiliz.
Ama gençler de diyor ki biz üniversite okuduk diyorlar, kendi alanımızda çalışamıyoruz diyorlar.
Bak gelişmekte olan ülkeyiz. Bak abicim biz gelişmiş bir ülke değiliz. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Gayet doğal bu saldırılar, bu şeyler. Gayet doğal abi. Ya niye buna
Pandemi sürecince Türkiye'den başka hangi bir devlet böyle yönetebildi? Türkiye'den başka
Konuş.
Meydana
yardım ettik
Heh.
doğru alalım seni.
dünyaya.
Gel gel meydana doğru. Şöyle dükkanımızın önünü açak da sen.
Tamam.
Allah rızası için.
Vodafone mu?
Evet abi bizim.
Vodafone müdahale etme. Abi bir şey söyleyeyim bir saniye.
Bir teyze açıyoruz.
Hayır, meydanda yapmıyoruz.
Allah razı olsun.
Meydanda yapmıyoruz.
Oraya yapın abi. Bak millet kavga ediyor. Boş ver.
Abi basınız lütfen, basınız.
Hasbinallah. Basın biz de ekmek yiyoruz burada abi ya.
Rica ediyorum. Abi şöyle gidelim, şöyle gidelim.
Abi ileriye doğru gidin. Meydana doğru gidin.
Şey yapalım, meydanda yasak o yüzden.
Abi yasak değil bak orada yine var.
Meydan tehlikeli bir bölge.
Her şey var, her şey var.
Abi bak basınız lütfen, dağıtmayalım bak lütfen.
Abi ben de sana hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum.
Bak burada geçen hafta yaptılar, bir şey demedin yani.
Allah selamet versin. Hakkına bir şey deme ama ses burada bizi rahatsız.
Vodafone.
Esnaf tamam var mı? Hadi abi. Gel abi ileride abi. Allah rızası için. Hadi abi. Şöyle lütfen rica ediyorum.
Tamam da abi nereye? Meydana gidemem diyorum, meydana. O zaman ilerleyeyim.
Hasbinallah benim benim.
Senin dükkanını söylesene.
Arkadaşlar.
Alamayacak, onun peşinde. Bunların daireleri 1 trilyon oldu. Yeni nesil nasıl daire alacak?
Konuşsun abi, engelleme lütfen ya.
Ya
Konuşmayın ya, bırakın ya.
Basın engellemek suç abi.
abi bağırıyorlar. Sen şöyle geçer misin?
Hayır, dükkanın neresi?
Tamam. Şu ileriye gel meydana gel abi. Bütün dükkan benim gel. Benim dükkanım burada gel.
Abi bütün dükkan diyorsun, bana müdahale ediliyor şu an ya. Şu an bak sesim kesiliyor arkadaşlar. Ya ben orada polis müdahalesi var. Orada eylem yapıyoruz zannediyorlar. Abi niye müdahale ediyorsun ya?
Burada da bizim ekmeğimizden oluyoruz abi.
Abi hangi dükkan diyorum gözünü.
Hepsi benim abi, benim hesap.
Hep senin. Bu Şirinevler, bu sokak senin mi abi?
Evet. Benim Allah'ın izniyle hepsi Esnafım ben burada. Sen ne yapacaksın abi? Niye milleti birbirine düşürüyor ki?
Abi düşünme, konuşuyoruz ya.
Abi bağırıyor ama kavga ediyor.
Bak AK Partililer de vardı.
O ona diyor, o ona diyor. Ne gereği var? Bunu ideolojik olarak söylemiyorum sana arkadaşım.
İdeolojik olarak.
Esnaf olarak bak buyur. İleride konuş abi buyur.
Abi ileride ama buradan kovuyorsun resmen abi.
Ya niye koyayım abi, sen burada esnaf, ne demek esnafız kurban oldum.
Tamam ben saygı duyuyorum esnafa. Sen niye bana duymuyorsun abicim ya?
Baş tacısın, ben sana beyefendi bir şekilde söylüyorum, rica ediyorum.
O zaman gidelim o tarafa.
Ya abi ileriye git, burada bak dükkanımızın önü var ya, rezil olduk sabahtan beri, kurban oldum.
Abi yani bak müdahale.
Bak sen kötü bir şey deme ha. Yani Yavuz abi sen de esnafsın, senin de dükkanın var.
Hayır daha geldik 5 dakika, 5 dakika oldu ya. Vallahi 5 dakika oldu.
Abi bak biz burada esnafız ama.
Abi bak şurası kapalı ya.
Yani abi Allah için o da bizim arkadaşımız.
Abi meydanda ne yapayım? Meydanda yasak.
Eren bizim canımız ciğerimiz.
Genel olarak yasak.
Bak abicim biz esnafız, kurban oldum sen gel.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim abi.
Yavuz abi senin de dükkanın var, hepimizin var hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bu dükkan kapalı ya.
Abi Allah rızası için hadi.
Gel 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 yok tamam hadi.
Hadi tamam.
Ya meydanda yasak.
Kardeş kuyumcu değil misin? Gel buraya esnaf, gel buraya. Gelsene abi şuraya gel. Buyur abi gel. Gelsene abi esnaf. Allah Allah abi gel. Buyurun buyurun.
Abi sizin abi isim ne senin?
Sen benim dükkanım hepsi benim. Erkan gel siz de konuşun baba. Abi Allah rızası için.
Abi hep senin diyorsun.
Senin beyefendi. Ya Mahmut abi senin de dükkanın var, konuşsanız Allah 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 beni uyuz etmeyin abi.
Abi geleli daha 10 dakika oldu. Vallahi billahi 10 dakika oldu.
Tamam şöyle ileri.
Topladık vallahi topladık. Abi bir şey söyleyeyim, oraya gidelim. Gitmeyelim değil. Orada da müsaade etmiyorlar ki.
Tamam, polis geliyor zaten. Polisi aradım.
Polisi mi aradınız abi? Tamam abi polisi aradı. İşte konuşma sen beni polise şikayet ediyorsun.
Nasıl AK Parti'yi savunuyorsun?
Şu anki mevcut gidişat.
Tamam da ortalık karışacak ama oradan bir taraf söylüyor, buradan bir taraf söylüyor.
E abi tam da millet izliyor burada. Yani niye hani sesimizi kes? Bak abi diyor ki mesela bu dükkanların hepsi benim diyor mesela.
Ben senin sesini niye keseyim? Bağır Allah.
Benim basını susturmak bu suçtur yani abi.
Tamam da sakin olacağız.
İşte bak yayınlamıyorlar. Türkiye ne
Biz
Sen AK Partilisin,
halde gelmiş ya?
yayınlıyoruz işte, bu görevi biz yapıyoruz abi.
AK Parti ya.
Alakası yok. Ben AK Parti.
Burada halkın sorunlarını dile getiriyoruz. Bu basın olmasa şimdi senin sorununu benim sorunuma diyor.
Ya meydanda ayrı kovuyor. Abi bir şey söyleyeyim bak şu dükkanlar kapalı değil mi? Arkadaşlar biraz şey yapabilir misiniz lütfen? Bakın sizlerin de desteğine ihtiyacım var. Biz burada gerçekleri yayınlıyoruz. Yalan haber yapmıyoruz. Neyse olduğu gibi yayınlıyoruz. Abi ne dediyse saygı duyuyoruz. Abi ne dediyse saygı duyuyoruz. Burada dükkanlar kapalı ama abi diyor ki sokak benim diyor komple. Gidin boşaltın diyor. Böyle bir şey var mı arkadaşlar?
Kimsenin de sen röportajını yap baba.
Evet.
Sen röportajını yap.
Yapmayalım abi. Abi ama tamam da zaten polisi ararız gene kesecek abi 5 dakika sonra.
Yap yap abi yap yap. Yok baba sen yap. O adam da kötü bir şey demiyor. Ha, o da benim kardeşim kötü bir şey demiyor.
Biliyorum gayet gayet düzgün yaklaştı yani.
Sen şey yap yani. Abi röportajını yap.
Özgür basın susturulamaz.
Bak mesela arkadaşlar bu dükkanlar kapalı. Biz burada böyle yapıyoruz yani röportaj. Halkın görüşünü alıyoruz. Yeni gündem sorularımız var. Oralar açık, kimseye bir zararımız yok.
Ya çekemiyorlar, çekemiyorlar, çekemiyorlar.
Fakat o tarafa bak meydanda da sıkıntı yaratıyorlar. Meydanda bu sefer
Türkiye'ye gelmiş hali bu işte. Bak. Türkiye'nin geldiği hali bu. Bak ben AKP'liyim. Ben de oy verdim. Ben esas MHP'liyim.
o abi de diyor ki polis. Bizim geçenlerde abi bizim yayınımızı orada kestiler, rica ettiler.
Ben size bir soru sorayım mı bakın.
Polis memuru arkadaşlar rica etti. Dedi ki aralara girin dedi. Biz dedik ki orada esnaf rahatsız olur dedik. Hani biz esnafı da rahatsız etmek istiyoruz ama bak dediğim gibi yolu falan etkilemiyoruz. Biz buradayız şu an, çekildik. Biz mağdur oluyoruz.
Kardeşim ben esas MHP'ciyim, tamam.
Tamam abi saygılı bir şekilde yaklaştı ama.
Bak ya ben MHP'ciyim, Yozgatlıyım. Ben Bağcılar'da oturuyorum. Bağcılar'ın belediye başkanı niye görevden aldılar?
Bak abi polis de bizim polisimiz, ben de sizin vatandaşınızım, anladın mı demek istediğimi?
Sorabilir misin? Herkes bana bir cevap versin burada. Bağcılar bu belediye niye görevden aldılar?
Biz yabancı falan değiliz.
Tamam da sen öbür bir şey
Biz Bağımsız medyayız. Abi ama niye karışalım? Medeni bir şekilde konuşacağız. Kavga etmek, küfür etmek yanlış zaten bunlar. Ne oldu?
Kral, seni severek takip ediyoruz ya.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Devam etsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Devam et.
Teşekkür ederim. Ne düşünüyorsunuz?
Bizim ülkede öncelikle şunu söyleyeyim. Basın emekçilerine karşı
Abi dedi ki az önce bir beyefendi var. Dedi ki bak dedi Tayyip Erdoğan'dan başka yönetecek kimse göremiyorum dedi. O giderse de sıkıntıya geriye gideriz dedi.
niye 86 milyon insan geri zekalı mı? Yönetemiyor mu bu ülkeyi yani? Şimdi bu ülkeyi neden yönetiyoruz veya neden yönetemiyoruz kısmına gelmeleri gerekiyor. Yönetemez çünkü kimse ondan daha iyi zengin olamaz. Şimdi bu bir gerçek. Şimdi herkes kendi cebini düşünüyor. Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Burada doğruları söyleyeceksin diye birileri seni yuhlatacaksa yuhlasın. Bundan korkmayın. Veya işte basın sesi, işte basını susturmaya çalışacak birileri. Birileri kalkacak işte ben şunu kazanıyorum ama öbürü çalışmıyor.
Ya bir de biz kimsenin kimseye saygısızlık etmesine izin vermiyoruz yani.
Öyle bir şey yok.
Ki öyle şeyleri de yayınlıyoruz, müdahale ediyoruz yani, evet.
Ya zaten saygısı değil. Benim sorunum ne AK Parti.
Hakaret ederek, küfür ederek bir yere varılmaz yani.
Benim sorunum kişisel değil. Bak arkadaş dedi ki, abi dedi ki ben dedi MHP'liyim. Saygı duyuyorum. Milli görüşlü olabilirsin, solcu olabilirsin, solcu olabilirsin, demokrat olabilirsin, liberalci olabilirsin. Bunlar sorun değil. Ama sorun ne biliyor musun? Sorun hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Hepimizin ortak bir sorunu var. Ne biliyor musun? Geçim sıkıntısı. Bugün evimize biz ne kadar götürebiliyoruz? Bugün çoluğumuzu, çocuğumuzu, abimizi, kardeşimizi biz ne kadar doyurabiliyoruz? Markete gittiğimizde ne alabiliyoruz? Mesele bu. Abiler çıkmış telefondan bahsediyor. Cebindeki telefonu biri çıkarıyor, işte nispet yapar gibi bak benim telefonum 10 milyar diyor. Mesele bu da değil. Mesele telefonla ekonomi ölçülemez. Kendine ekonomistim diyen, ben ekonomistten anlıyorum diyenler bugün ekonomiyi batıranlardır. Ülkeyi uçuruma götürenlerdir. Bu ülkede yok yoktu arkadaşlar. Alkışlamayın, hayır. Hayır, alkışladığın zaman ben yanlışımı göremem. Bu ülkede ne eksik biliyor musun? Biz tarımda eksik. Bir zamanlar dünyada birinciydik. Bunu biliyorsunuz. Tarımda eksiyiz. Üretimde eksiyiz. Üretimde eksiyiz. Halk olarak birbirimizi dinlemiyoruz. Önüne geleni eleştiriyoruz. O benim eleştirim beğenmiyor, bana saldırıyor.
Birbirimize tahammülümüz kalmadı değil mi?
Ben eğer onun aksine bir şey söylesem işte bu teröristtir veya farklı bir yaptığı laflar takıyor. Arkadaşlar bunları bırakalım artık. Bunlar bitti. Biz gerçekten bu ülkede nasıl yaşamalıyız? Benim kaygım var ya. Benim küçük kardeşimin kaygısı var. Benim abimin kaygısı var. Geçim sıkıntısı var. Biz bugün evlenemiyoruz. Örnek veriyorum. Hani evlilikten söz edelim. Bugün evlenemiyoruz. Evlenebilmek için cebinde 400-500 milyar para olması lazım. Hangimizin cebinde 400-500 milyar para var? Onu geçelim. Ev kirası almış başını gidiyor. Mülteci sorunumuz var. Tüketim sorunumuz var. Üretim sorunumuz var. Tarlalarımız, fabrikalarımız talan ediyor. Kimse bunlara ses çıkartmıyor. Efendim o AK Parti'ymiş, o MHP'ymiş, o şunu yapmış, bu bunu yapmış. Biz bunları burada söylemeyeceğiz. Bu basın yayınlamayacak da kim yayınlayacak, kim söyleyecek? İşte telefona çekip YouTube kanalına vermek de olmuyor. Geleceksin burada, elini vicdanına koyacaksın. Cebine de düşünerek akşam eve ben kaç tane ekmek götüreyim? Ekmek 4 milyon olmuş.
Ben asgari ücret 4000 diyelim ki ben asgari ücret alıyorum. Ben kaç tane ekmek alıp evime götürebileceğim? Ben 8 kardeşli bir aileden geliyorum. Benim ailem de çok muhafazakar. Söz konusu vatan veya işte şu bu değil. Söz konusu geçim sıkıntısı arkadaşlar. Bunu bu şekilde alalım. Yaşlı amcalara da bir şey diyemeyiz. Onlar da kendilerine göre haklı. Bu ülkede EYT sorunu var. Bu ülkede işte memur sorunu var. Bu ülkede işçi sorunu var. Bu ülkede üretim sorunu var. Bunların sığınmacı sorunu var. Bunların hepsini eğer şapkamızı önümüze koyarak düşünmezsek yanılırız. Sadece işte ben solcuyum, ben sağcıyım demek de solculuk da olmuyor, sağcılık da olmuyor. Solculuk, sağcılık nasıldır biliyor musun? İkisi de vatanını düşünendir. Gerçekten vatanının, memleketin menfaatini düşünüyorsan sen bu ülkenin gerçek bir bireyisin. Yoksa aksi takdirde kulaktan duyma sözlerle kimse kalkıp bana burada işte ben şucuyum, ben bucuyum demesin. Herkes bir menfaat peşinde. Ama bugün marketlere gidin bakın. Bugün bakkalaya, bizim sokak bakkallarına gidin bakın. Gidin bakın, veresiye defterlerine bakın. Hangi birimiz bize kalkıp ileri bir refah, bir gelecek sunuyor? Hiçbiri. Gelen yiyor, giden yiyor. Geçen Cumhurbaşkanı işte dedi ki biz ekonomik olarak aynı gemideyiz. Hayır, ben kabul etmiyorum bu söylemi. Ben onunla aynı gemide değilim. Çünkü benim gemim yok zaten. Ben bu gemiyi nasıl aynı gemide olayım? Adam örnek
Dalga geçiyor kardeşim. Bakan dalga geçiyor. Yok gözümün ışığına bak. Yok kulaklarıma bak. Böyle şey bir ya, çizgi film ya.
ya adam ekonomiden anlamıyor, diyor ki 2023.
Çizgi film.
2023'te ne olacağız? Demişlerdi ki 2022'de uzaya gideceğiz. Ya arkadaşlar Allah'ını seversen bir ciddi olalım ya. Bir gerçekçi olalım ya. Adam
550 lira oldu Tokat, 550.
biz bu sözleri söylüyoruz diye bizim Cumhurbaşkanımız kalkıyor halka sürtük diyebiliyor. Diyoruz ki ya kardeşim biz biber domates alamaz. Adam diyor ki sürtükler bunlar diyor. Bunlar anlamıyor diyor ekonomi. Ekonomi benim işim diyor, ekonomiyi batıran kendisi.
Onu da bırak. Ben
Yani şimdi
Gezi Parkı'na katılanlara.
AKP'liyim bak. Bak şuna verdim. Ya İstanbul'un seçimde dediler ki hırkız var, oy çaldılar. Kimmiş hırkız? Soruyorum. Ben kendim oy verdim. Kimmiş hırkız? Vicdan olarak ikinci oya gittim İmamoğlu'na oy verdim.
hayır kardeşim, bu ülkenin Z kuşağı da aynı, D kuşağı da aynı, A kuşağı da aynı. Önemli olan kuşak meselesi değil. Önemli olan nedir biliyor musun? Önemli olan geçim, geçim, geçim. Bugün fabrikalardan bitireyim. Fabrikalarda, tarlalarda eğer biz üretip tüketemiyorsak burada bizim sorunumuz var.
Gezi olayı da milletvekili de MHP'li dedi ki Bahçeli bizi de gönderdi. Biz de o işin içindeydi. Peki niye onları göstermediler? Ya ben de öyle bir şey olur mu?
Ya biz bakın Gezi Parkı, bak Gezi Parkı gençliğin
Karşı taraf PKK diye bir şey yok. Ülkede diye bir şey yok kardeşim. Yazık günah yani.
Abi onlardan olmayan tarafta PKK çıkıyor yani.
Gezi Parkı.
Ben şimdi bugün burada AK Partili olmayayım, herkes bana FETÖ'cü gözüyle bakıyor, PKK gözüyle bakıyor burada.
Yanlış.
Niye böyle ayrıştırıldık peki abi?
Yanlış kardeşim.
Niye ayrıştık yani? Hani birlik olmamız gereken niye ayrıştık?
Aynen öyle.
Ayrıştırıyorlar milleti abi. İkiye bölüyorlar.
Baştakiler bizi ayırdı. Baştakiler. Baştakiler bizi kutuplaştırıyor. Bizim yoksa kimseyle bir sorunumuz yok.
Çıkmış bak. Çıkmışlar şimdi bak plana bakın. Kemal Kılıçdaroğlu Aleviymiş. Ya Alevi bu vatandaşı değil mi kardeşim?
Niye bu ülkeyi yönetemez mi Alevi?
Yani yönetir, niye yönetemez? Alevi bizden bir kat yedir ya.
Öyle Aleviliği bilmiyor.
Ya bizden bir kat yedir.
Arkadaş Aleviliği bilmiyor. Aleviliği dinsiz diyor.
Ya Tunceli milletvekili belediye başkanı göre Tunceli belediye başkanı.
Evet.
Adam kendi halkıyla yol yapıyor, kendi halkıyla. Böyle bir şey olur mu Arif Karım? Alevi'nin hangisi kime zarar varmış?